Başarılı girişimcilerle yaptığımız sohbetlere devam ediyoruz. Bugün aramızda Mua'nın kurucusu, dondurmalarından da tatlı iki tane girişimci var. Burç'la Burak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ya çok çok sempatik bir karşılama. <laughs> Çok teşekkür ederiz İdil.
Teşekkür ederim. Yani sizin enerjiniz bana geçti aslında. Şimdi bilmeyenler olabilir. O yüzden bize kısaca Mua Dondurma'dan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Aslında ben ilk önce isminden başlamak istiyorum Mua'nın. Mua, mua, lezzetli anlamında. İtalyanlar güzel bir yemekten sonra abi bizde mesela işte baba ne kadar güzel olmuşun tabiri işte mua şeklinde. Tüketici beğendiği bir lezzet sonucunda duygusunu ifade etmek için kullandıkları bir eylem. Mua aslında ismi oradan geliyor. Biz aslında ondan da anlayacağımız gibi İtalyan tipi dondurma yapıyoruz. iki bin on yedi yılında çok ufak bir dükkanda Yeniköy İstanbul'da başladığımız bu serüven, İtalyan prensiplerini benimsediğimiz bu yapıda Türk ağız ve damak tadına uyarladığımız şekilde tüketicilerimizin dondurmalarımızın beğenisine sunuyoruz.
Şöyle bir konu da var aslında. Her ne kadar dondurma satıyor gibi dondurmacılarımız olsa da bizim asıl sattığımız ürün mutluluk. Biz burada dondurma yanında ikram olacak şekilde veriyoruz. Ki şöyle de düşünebiliriz aslında. Mutluluğa ne kadar para verirsin? Mutlu olmak için ne yapabilirsin? Biz aslında insanlara mutluluk kaynağı yaratmaya çalışıyoruz. Mutlu olmaları için çabalıyoruz.
Bizim amacımız müşteri karşılarken, ilk girdiğinde ağırlarken, uğurlarken mutlu bir deneyim sunabilmek. Ya dondurma aslında bir bahane. Bu bahanenin de en büyük sebebi insanlar mutlu olmak istiyor. Biz bu insanlara mutluluğu aşılamaya çalışıyoruz.
Bu on beş dakikalık bir deneyim aslında baktığında. on beş dakikalık bir an. O anı güzel bir anıya dönüştürmek de aslında burada ben ve Burç'un görevi.
İkizimle birlikte benim konuşmak istediğimiz konu bu. Mutluluğu insanlara nasıl verebiliriz? Nasıl farklılaşabiliriz? Bunda mutlu insanları nasıl ayırabiliriz? Bu yapıda dediğimiz gibi İtalyan tipi dondurma yapıyoruz. Dükkanların içinde, açık mutfaklarda şeffaf bir şekilde yapıyoruz. Tüketici dondurma nereden geldiğini görüyor. Ufak ufak yapıyoruz, dükkanlarımızı ufak ufak satıyoruz.
Peki bu dondurma merakı nereden çıktı? Mua'yı kurma fikri nasıl ortaya çıktı?
Vallahi daha üniversiteden mezun olmamıştık. Kendi annemizin üniversitede bir profesörlük derecesine sahip işletme profesörü kendisi. Babam da kendi Tahtakale'den gelen bir esnaflığı vardı. Biz böyle bir aile yapısı içerisinde büyüdük.
Bu aile yapısının içerisinde büyümemizi tabii ki de bizim girişimcilik yapmamız konusunda çok büyük bir teşviği de vardı. Ama bizdeki en büyük kaygı biz gelecekte mutlu olacak mıyız yapacağımız işte. Çünkü iş biliyorsun hayatımızın en büyük zamanını alan ve hatta ve hatta geri alınamayan en kıymetli mülklerimizden de bir tanesi. O yüzden ne yapmak istedik? İşimizde mutlu olmak istiyoruz dedik.
Hayatta ne yapmak istiyoruz? Mutlu olmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Sevdiğimiz yerlerde e, bulunmamız lazım. Sevdiğimiz şeyleri yapmamız lazım. Sevdiğimiz aktivitelerle dondurursak ederek hayatımızda mutlu devam edeceğiz diye karar verirken,
Bir yandan da single product konseptli ürün dükkanların aslında başarıya giden anahtar olabileceğini, büyüme konusunda, zincirleşme konusunda bizi destekleyebilecek, operasyon olarak daha kolay, maliyetler konusunda, stoklar konusunda, lojistik anlamda, son tüketim tarihi konusunda her zaman daha da odaklı bir şekilde kontrol edebileceğimiz bir yapı olabileceğini düşündüğümüz için de aslında en sonunda pazar araştırmaları vesaire derken bizi aslında bu konu dondurmaya itti.
ki dondurma da biliyorsun yediden yetmişe herkesin sevdiği, ağlayanın mutlu ettiği yerken mutlu olanın daha da mutlu olduğu bir ürün. Ve öyle eğlenceli, öyle mutlu bir ürün ki hayal edersen elinde bir kornet var. Ağzını açıyorsun, dil dışarı çıkıyor. Bir şey yalıyorsun, o akıyor. Hani o deneyim belki çocukluğuna götürüyor seni. Belki güzel bir an yaşatıyor sana.
Sizin çocukluğunuza dair böyle bir anınız var mı dondurmayla? Şimdi sen anlatırken benim kafamda öyle bir şey canlandı.
İyi bir çocukluk geçirdim. Dolu dolu bir dondurma serüvenim var. <laughs> Ya bu serüven biz geçenlerde albümlerimizi karıştırırken baktık ki üç yaşındayız. üç yaşında annemler tabii perişan, ikiz erkek, bakması çok zor. Annem demiş ne yapalım artık üç sene sonra artık tatile çıkalım ve demişler ki Roma'ya gidelim. Bizim çok tatlı iki tane erkek çocuk, kafası kel, ufak dondurmalar yerken çeşmenin yanında çok tatlı fotoğraflarımızı gördük. Ve dedik ki aslında çocukluğumuzdan beridir her Türk erkeğinin hayali nedir? Topçu olmak. E biz de dedik ki ne yapalım? Bu top fikri belki evrimleşti, dondurma haline büründü. Hiçbir fikrim yok. Belki o dönemden kalan bir şey. Ama şu an yaptığımızdan çok mutluyuz. Mutluluğu satıyoruz. Mutluyuz. Mutluluğu yaymaya çalışıyoruz.
Süpersiniz. Peki size biraz e, tartışmalı olabilecek bir soru sormak istiyorum. E, kardeşinle ortak olmak nasıl bir şey?
Vallahi
Bence çok doğru bir noktaya değindin.
ya şimdi bazı insanlar, özel, bazı insanlardan kastım bazı ikizler bu dünyaya bir sıfır önde başlarken bazıları eksi bilmem kaçta başlar.
Şunu demek istiyorum. Bu aile yapısıyla da çok alakalı bir konu, bahsedeceğim konu. Eğer e, iyi bir ikiz, iyi, iyi bir e, güvenebileceğim bir partnerim varsa, doğuştan gelen biz dokuz ay birlikte zaten e, annemin karnındaydık. E, üniversiteye kadar hep birlikte zaten vakit geçirdik. Gerçekten bu süre içerisinde kavgalarımız oldu, kötü anılarımız oldu, e, zor dönemlerimiz oldu birlikte geçirdiğimiz ama en sonunda güvenebileceğim, her zaman sırtını yaslayabileceğim bir arkadaşım oldu burada ve partnerim oldu.
Gerçekten avantaj çevirebiliyor olmak bizim aile yapımızdan kaynaklı işimize de olumlu olarak yansıdı. Çünkü biliyorsun ki iş kurmada en önemli şeylerden biri de ekip kurmak ve insan kaynağını yönetebilmek.
Hı hı. Ya aslında ben bu soruyu biraz şey için sormak istedim. İyi bir ortaklık ilişkisinin sırrı nedir? E, sen de az önce bahsettin sanırım hani güven temelli olması.
Güven çok önemli burada. E, iş tanımını çok iyi kurmak lazım. Burç'un e, sorumlulukları belli, benim sorumluluklarım belli. Kesinlikle birbirimizin sorumluluklarına e, çomak sokmuyoruz. Tavsiyeler verebiliriz ama kesinlikle e, onun işini ben yapamam. Ve şundan emin olmak lazım. Herkes çok güzel, elinden geldiğini çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunu biliyorsan önün açıktır yani, gerçekten bu çok önemli. Hani ben şunu da gördüm zamanında bazı ortaklarda, girişimcilik hikayelerinde. E, Şu hikayeleri duydum. Part, ortağı az çalışıyor, ben de niye çalışayım? O zaman böyle çok amatörce ufak ufak böyle konulardan böyle çok güzel fikirlerin oluşamadığını gördüm. Ama gerçekten takım takım olmak ve güvenmek çok önemli, evet.
Hı hı. Şimdi birazdan ekiple alakalı birkaç tane daha soru soracağım ama onun öncesinde biraz operasyonlarınızı da anlamak istiyorum. E, şu an aslında dokuz tane yerde e, dükkanınız var. E, bize biraz buralardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi İstanbul'da dokuz tane şubemiz var, doğru. Ve daha yeni böyle yaklaşık altı ay önce de Bursa'ya ilk şehir dışı operasyonumuzu başlattık. Ama onundan önce ben size dondurma dondurma üretimimiz nasıl yapılıyor, onunla alakalı biraz tiyolar vermek istiyorum. Aslında bu iki aşamalı bir operasyon. İlk aşaması bizim merkezimizde sütlerin sabah beş ile yedi arasında sütlerin ve meyvelerin gelmesiyle beraber pastörizasyon işlemleri yapılır. Ve orada bizim asıl dondurmamızı oluşturan bazlarımız, süt bazlarımız, meyveler için yapılan sorbe bazlarımız.
Bu gündelik bir işlem mi?
Bunların hepsi günlük yapılıyor. yedi gün yaklaşık
Günde on beş saat.
günde on beş saat süren bir operasyon. Yani özellikle girişimciysen de fiziksel olarak on saat, on iki saat dükkanda bulunuyorsun ama mental olarak hiçbir zaman bitmiyor bu iş. Ee, operasyonda da şöyle bir özet geçmek gerekirse,
Taze meyveler geldi, sütler geldi.
onlar pa- pastörizasyon işlemleri yapılıyor. Sonra pastörizasyon işlemleri yapılan e, o bazlarımız şubelere gidiyor. Şubelerdeki dondurma makineleri ve ustalarımız sayesinde de taze taze günlük o günkü ihtiyaca göre müşterimizle de güven ilişkisi de oluşturuyoruz böylece. Çünkü adam, müşterimiz orada bizim geldiği zaman dondurma nasıl yapıldığını görebiliyor. Ve taze taze dondurma satılıyor.
Bizim zaten en büyük prensiplerimizden biri de bu. Taze dondurma yapmak.
Süper. Bu arada sizde normal dondurmacılarda görmeye çok alışkın olmadığımız farklı e, içerikler de var. E, birkaç tanesini saymak ister misiniz mesela?
E biz şimdi çok inovatif bir firmayız. Bu inovasyon doğrultusunda sırf konseptimiz, e, kurumsal kimliğimiz yanı sıra lezzetlerimizi de bunu yaşatmak, servisimizde de bunu yaşatmak, çeşitlerimizle dondurma yan ürün çeşitlerimizde de bunu yaratma gayet içinde bulunuyoruz. Bunun amacı da şu, diğer markalar arasındaki farklılaşmamızı ve aradaki rekabeti kızıştırmak.
Ya ben burada aslında Burç'a bir övgü vermek istiyorum. Burç gerçekten çok inovatif bir kardeşim. Ya benim iyi tarafım. Hani hani bir elma düşünün, tamam mı?
Kardeşim diye demiyorum diyorsun.
Bir iyi tarafı vardır ya, bir de kötü tarafı vardır. İşte kendisi iyi tarafı.
Ya çok tatlı sözler söyledi şu an.
Ya çok inovatif gerçekten bu fikirler, e, lezzetlerimiz, dondurma lezzetlerindeki farklılaşmalar olsun. E, dondurma lezzetlerinin lokalleşmeler, yan ürünlerimiz, el yapımı kornetlerimiz. Şimdi dondurmalı pastalar yapmaya başladık. Gerçekten çok gurme ürünler. Ee, ondan sonra artizanal çikolata işini zamanında öğrenmiştik zaten. Almış olduğumuz eğitimlerle beraber.
Ha, sizin böyle bir dondurma üzerine eğitiminiz de var diye biliyorum, değil mi?
Şimdi bu işi mutfağını öğrenmek gerekiyor. Kimseye bağlı olmamak lazım. Birine muhtaç oldu mu o, o işin patronu odur zaten. Hani o yüzden biz kimseye muhtaç olmaksızın çalışabilmek adına hem bu işin mutfağını biliyoruz, hem satışını biliyoruz, hem tahsilatını biliyoruz, hem de müşteri ilişkisini biliyoruz. Yani o yüzden bu konuda herkese de tavsiyem arkadaşlar, bir işi yapacaksanız her şeyin temelini, en temelinden en sonuna kadar her şeyini iyi biliyor olmak lazım. Ki ilerleyen dönemlerde hem personelden hem müşterilerden zorluk yaşamayalım yani.
iki bin on yediden beri girişimcilik dünyasının içindesiniz. E, eminim başınızdan binlerce olay geçmiştir. E, bizimle böyle paylaşabileceğiniz, ya çok enteresan bir olaydı diyebileceğiniz bir enstantane var mı?
Şimdi biz ilk şubemiz Yeniköy'de açtığımız zaman, daha ilk yıllar, yani dondurma yapmayı biliyoruz, dondurma satmayı da hani hepsini öğrenmişiz teorik olarak aldığımız eğitimlerden vesaire. Ama pratikte kendi şubende, işte ne bileyim şu anda da mesela hani e, ilk kez de, deneyimlediğimiz böyle bu tarz böyle kamera karşısındaki olaylarda da hep insan heyecanlanıyor sonuçta. Şimdi ikiziz. E, güzel bir muhabbet dönüyor aramızda. İşte gelen müşteriler ikiz olduğumuzu görüyor. Aa ikiz misiniz? Neredesiniz? Ne oldu?
Dondurma tezgahında ikiz var. <laughs> Don, ikizler dondurma servis ediyor. Biri dondurma yaparken biri satıyor. Böyle değişik bir enerji var yani ortamda. Herkes geliyor, siz ne yapıyorsunuz, siz ne yapıyorsunuz? Biz dondurma yapıyoruz, o satıyor. Ben açıyorum, o kapatıyor. Ben yapıyorum, o satıyor. Böyle bir ortamda.
İşte gece böyle geç saatlere kadar işte biz hep amacımız şuydu aslında. Mahallenin dondurmacısı olup ardından İstanbul, Türkiye ve Türkiye'nin markası olmak. Biz mahallenin dondurmacısı olabilmek için de biz müşterimize olabildiğince dokunmaya çalıştık aslında. İlk yıllarda da bunu çok fazla yaptık. İkizimle beraber Gece ikide dükkan kapanırdı. Biz üç, dört, beşe kadar müşterilerimizle artık aile gibi olmuştuk. Onlarla birlikte sohbetler ederdik, anılar anılar biriktirirdik vesaire.
Biriktirirdik.
Ya çok güzel anılarımız oldu. Çok iyi insanlar biriktirdik gerçekten. Açtığımız lokasyonlarda da ger- iyi lokasyonlar seçerekten de karşımızda çok iyi fırsatlar yaratabilecek insanlarla karşılaştık. Hani mal sahibi insanlarla tanıştık. Ne bileyim, toptan işine gireceksek o konuda bize destek olacak insanlarla tanıştık. İşte yatırım alma konusunda düşüncelerimiz vardı. Onu bize yönlendiren insanlar vardı vesaire vesaire. Hani çok güzel anılarımız oldu müşterilerimizle böyle.
Şimdi güzel güzel anlatıyorsunuz. Ee, oldukça da başarılısınız aslında. Ama e, eminim ki bu süreç bu süreç içinde e, sizin de zorlandığınız noktalar olmuştur. O yüzden sizce bir girişimciyi en fazla zorlayan şey nedir? Bu arada bu ikiniz için farklı da olabilir ama ortak da olabilir.
Ya bu çok uzun bir maraton. Bunu bilerek başlamak lazım. Ve e, hayatınızdaki bazı lükslerden de feragat etmeniz gerekiyor. Bunu da biliyor olmanız lazım.
Bu lükslerin başına da biliyorsun ki en önemli şey bir insanın en büyük lüksü ailesi.
Ama siz aileden vazgeçmemişsiniz. Yine bir aradasınız.
Biz bir aile işi yaptık ama arkadaşlarımızdan, annemizden, babamızdan, onlara geçeceğimiz zamandan ki önceden bahsettiğimiz gibi bir kişinin geri alamayacağı en değerli mülk zaman. Bu zamanımızın çoğunu işimize vermek durumunda kaldık. Ama ki çok şanslıydık. Şanslı olduğumuz konulardan biri de hep çok doluyduk. Dondurma yapıyorduk, sipariş veriyorduk, onu yapıyorduk, alım yapıyorduk, depoyu organize ediyorduk, satış yapıyorduk, insan kaynağını organize ediyorduk. Hani en büyük zorlanacakları konu belki de kişinin zaman yönetimi. İnsan kaynaklarını yönetebilmek de çok önemli bir konu. Çünkü doğru takımı oluşturduğun andan itibaren fikir her ne olursa olsun, çok müthiş bir fikir olsa bile doğru kişilerle birlikte değilsen o seni ileri de götürebilir, geri de götürebilir.
Yani iyi bir lider aslında doğru kişiyi doğru yerde konumlandırması lazım. Bizim şu an yaklaşık yüze yakın personelimiz var. Ve o yüz kişiyi her birini ben farklı konumlarda, farklı makamlarda ver, konumlandırmış olsaydım bu düzeni kesinlikle işlemezdi. Biri çok motivedir, kariyer yapmak istiyordur, daha çok sorumluluk almak istiyordur ama ben onu en alt seviyede tutuyorumdur. O kesinlikle işten memnun kalmaz.
Hı hı. Bu arada yüz kişilik bir operasyon aslında oldukça büyük bir operasyon. Siz ekip kurarken nelere dikkat ediyorsunuz? Özellikle işe alımlarda hem de o işe aldığınız kişileri işte tutma konusunda e, sizce işin sırrı nedir?
Ya bir kere dondurma sınırsız ikram ediyoruz personele. İstedikleri kadar yiyebiliyorlar. O yüzden <laughs>
Personel sürekli mutlu. <laughs> O konuda motive, hiçbir problem yok.
Peki diyetisyen masrafı falan oluyor mu?
Tabii diyetisyen tavsiyesinde.
Biz ana iş kolumuzu şöyle düşünüyoruz Burak'la. Biz dondurmacıyız tamam ama dedik ya biz mutluluk satıyoruz. Mutluluğun temelinde dondurmayı servis eden insanlar olması lazım. Yani bu ne demek? Biz aslında insan kaynakları işindeyiz. Bizim ana iş kolumuz insan kaynakları. E peki bu mutluluğu nasıl ulaştıracağız? Satış ve pazarlamayla. Bizim ana iki temel konumuz var aslında çalışırken hep üstüne durduğumuz. Ve bunlardan en önemlisi de insan kaynağı. Bunu da en iyi yönetebilmek için, motive edebilmek için insanlara hedef vermek, bunları doğru konumlandırabilmek Burak'ın dediği gibi. Ve en önemlisi de o insanlarla içli dışlı olup işi aktarabilecek kişi olaraktan gerçekten onların yanında bulunduğunu hissettirmek, işin sahibi senin olduğunu, senin onlardan daha çok çalıştığını ve onları motive edecek unsurlarla donatmak lazım.
Burada ben sözünü balla kesmek isterim kardeşim.
Estağfurullah.
Şu konuda da çok özen gösteririz aslında. Biz bir dondurmacı olsak da bizim amacımız burada dondurma satmak değil. Bak, bak herkesin temelinde bu konu, düşünce var bizim personellerimizde. Bizim hedefimiz burada gerçekten halka hizmet gibi bir şey yani yaptığımız şey. Biz kendi firmamızdan daha üst bir e, sebebimiz var burada çalışabilmemiz. Biz gerçekten insanları mutlu etmeye çalışıyoruz. Çevremizi saygılı olmaya çalışıyoruz. Bu sebep doğrultusunda insanlar bizimle birlikte kol kola gelip göğüs göğüse belki hiç bitmeyen kuyruklar e, karşısında bu e, gururla, bu motivasyonla o zevkle dondurmayı her defasında servis ediyorlar.
Ve şöyle düşün, yüz tane farklı bir aile yapısından gelen insanı tek bir amaç uğrunda bir araya getiriyorsun.
Yo, o enerji bana şu an kesinlikle geçti. Yani ben bile acaba orada mı çalışmaya başlasam falan diye bir düşünme şeyine girdim. Ee, şimdi şey de sormak istiyorum. Yani zorluklardan bahsediyoruz ama özellikle geçtiğimiz şu iki buçuk sene içinde, e, hepimizin yaşadığı en büyük zorluklardan biri olan pandemi sürecini geçirdik. E, burada hani biliyoruz ki en fazla, e, bu sürede zarar gören işletmeler aslında restoranlar, kafeler, sizinkisi gibi dükkanlar. E, o yüzden hani şey sormak istiyorum size. Bu pandemi süreci sizi nasıl etkiledi? Hani sizce buna iyi adapte olabildiniz mi? Ve sonrasında sizi neler bekliyor?
Bu dönem çok zorlu bir süreçti. Herkesin de beklediği, yaşadığı gibi.
Dükkanlarımızı açamadık bir kere.
Dükkanları açamadık. Büyük bir korku vardı. Neyle karşılaştığımızı bilmiyorduk. Personel bulmada çok problem yaşıyorduk. Dükkan açabiliyor olsak personel yoktu.
Çalışmak istemiyor sağlığından kaynaklı.
Geleceğin ne olduğuyla alakalı herkesin bir kaygısı vardı. İşte gerçek liderlik ve gerçek ekip ruhu burada çıkıyor. Biz arkamızı dönüp baktığımızda o iki üç yıllık emeğimizle birlikte gelmiş insanlarla birlikte olmasaydık belki iki üç yıl daha bu işi devam ettiremezdik.
Dediğimiz gibi biz insan kaynakları işindeyiz. Bu insanlara gerçekten bir gönül bağı verdiğimiz, sorumluluk verdiğimiz, emeğinin karşılığını da verdiğimiz bu ortamda insanlara dün geldi ki arkadaşlar dükkanlar açamıyoruz. Biz ama size maaş vermeye devam edeceğiz. Siz bizim için üç sene çalıştınız. Biz sizin için elimizden gelen ne varsa vereceğiz dedik. Burada önemli olan sırtını dönüp baktığın zaman ardında kimler var?
Peki bunu finanse etmekte zorlanmadınız mı?
İlk başta böyle bir durum vardı. İnsanlar bundan sonra dediler ki bu gerçekten çalışılası, aile ruhunun önem verildiği, fedakarlıkların yapıldığı karşılıklı bir aile ortamı var. Ben de bu ailenin içindeyim diye kişi kendini motive etti bu konuda. Ve dedi ki ben bu konuda fedakarlık yapabilirim. Ve şansımıza tatlıcıları açar oldular. Bizim dükkanlar açıldı. Ve e,
Paket servise de uygun bir e,
Aslında biraz
paket servis.
servisimiz de var.
onu da konuşmak istiyorum. Hani işin biraz daha dijital boyuta taşınma e, kısımları sizde nasıl ilerledi?
Dükkana gide- gelemeyenleri de e, aslında biz e-ticaret e, yollarıyla, online satış platformlarıyla da bir şekilde onlara da dokunmaya çalıştık, hizmetimizi götürmeye çalıştık.
Hı hı.
Ve bizim çok ilginç bir konu oluştu. Bu pandemi döneminde biz başlamadan önce işte yaklaşık dört beş şubeydik. iki sene geçtiği süre boyunca biz altı dükkan açtık. Hani bu aslında baktığın zaman pandemi de olsa bizim gibi ekonomik döngüsünün dengesiz olduğu bir ülkede bulunuyor olsan dair, siyasi yapısı bozuk olsa bile genel olarak baktığın zaman aslında bir işi iyi yapıyorsan, ardında duruyorsan başarısız olma gibi bir şey yok. Çok çalışacaksın, üreteceksin, çevrene sahip çıkacaksın ve yüzde yirmi de şansın varsa gerçekten başarılı oluyorsun.
Peki, e, şimdi biraz da yüzümüzü geleceğe dönelim istiyorum. beş sene sonra Mua'yı nerede görmek istiyorsunuz diye soracağım ama hani bundan çok farklı bir fikriniz de olabilir. O yüzden hani beş sene sonra kendinizi nerede görüyorsunuz diye sormuş olayım.
Ya biz böyle çok, nasıl söyleyeyim, bulunduğumuz aile yapısında üretici bir aile yapısında büyüdük. Vatanseverdik. Bizim e, dedemin dayısı e, işte Çanakkale Savaşı'nda, biri Sakarya Savaşı'nda vefat etmiş, şey, şehit olmuş. Böyle herkesin böyle onurla gösterdiği işte e, yıldızları var, e, rütbeleri var. Hala aile evlerimizde duruyorlar. Yani biz böyle bir ailede büyürken hem üretici hem toprağına sahip çıkan, bizim amacımız gerçekten bu mantalite düşündüğümüz zaman bir kere gerçekten bulunduğumuz topraklara borcumuzu ödemek istiyoruz. Bu yapıda da katma değerli bir ürün nasıl oluşturabiliriz? İnsanları bu gayede, bu vizyonda, bu misyonda nasıl bir araya getiriyoruz çabasıyla zaten aslında bir şekilde dondurma oluştu. Bizim gayemiz de aslında bir şekilde olsa bir katma değer oluşturmak. İlk, ilk önce kendimizin, sonra çevremizin, sonra ülkemize bir değer oluşturabilmek. Belki de ilerleyen beş senede kim bilir belki de başka ülkelerde bu vizyonumuzu anlatabilmek.
Var mı öyle bir plan? Mesela bir sonraki şubemizi şu ülkede açmak istiyoruz gibi bir şeyler. Buradan paylaşabilir misin?
Ya biz aslında şöyle, Türkiye'yi bir liman olarak düşünürsek, Biz daha limonu daha sıkamadık. Limonu sıkalım, suyu bitsin, kabuğunu kullanalım.
Posasını kullanalım.
Posası artık en sonunda artık gelmişiz, limonu artık tamamını kullanmışız. Ardından
Yeni bir limon keselim mi? Yeni bir işe mi girelim? Elmaya mı geçelim? Yoksa limonumuzu sıkmaya devam mı edelim? Gibi kendi içimizde işi organik bir şekilde büyütme hedefimiz var. Yoksa herkesin hedefi para kazanmak, dolar kazanmak gibi bir düşünceler var ama bizim gayemizde bulunduğumuz vizyonlarda, çevremize değer katmaya çalıştığımız bu ortamda, hele hele çok değişiklik gösteren bir düzende, pandemi oluyor, savaş oluyor, dediğin gibi bir sürü problemler oluyor, vizyonlar da değişmek durumunda kalıyor. Başladığın yapıyla, başladığın misyonla hiçbir zaman aynı şekilde devam edebilme ortamı oluşmuyor şu an. Biz başta belki de on dükkan açacaktık ama belki de şimdi işte yüz dükkan olacaktı eskiden. Vizyonlar değişiyor, hedefler değişiyor ama bizim enerjimiz değişmiyor. Dediğim gibi başarılı olmak, çalışmak, doğru ekip kurmakla birlikte doğru vizyona insanları motive ederekten oluyor.
Şimdi bütün konuklarıma sorduğum bir soru var. Aslında siz biraz bahsettiniz ama bizi izleyenler arasında yeni e, bu işlere başlamak isteyenler, girişimci olmak isteyen insanlar var. E, onlara verebileceğiniz üç tane öneri ne olurdu?
Ya birinci tavsiyem, tavsiyem şu olur. Bir kere şirketiniz, kurduğunuz şirketiniz, aileniz, aile yapınız, kendiniz, çevrenizdekiler ve ülke menfaatlerinin çıkarları doğrultusunda bir yapı oluşturmanız lazım. Ya her menfaati düşünerekten ilerlemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ülkenin koşullarını, aile koşullarınızın, işletme koşullarınızı. Bu menfaatleri iyi değerlendirdiğiniz vakit, bir sene öncenizi, bir sene sonranızı planlayabildiğiniz vakit ancak başarılı olabilirsiniz. Yoksa yarınını göremeyen, bu menfaatleri doğru bir şekilde yorumlayamayan hiçbir işletmenin geleceği yoktur.
benim biraz zayıf kaldı galiba. <laughs> Ya ama açıkçası ben de şunu düşünüyorum her zaman da, personellerimize bunu söylerim. Bu işin patronu ben değilim. Bu işin patronu Burç değil. Bu işin patronu o personeller de değil. Bizim maaşımızı kim ödüyor?
Müşteri.
Müşteri ödüyor. Bu işin patronu müşteri. Müşterini iyi bilmen lazım. İyi tanıman lazım. Ve ona gerçekten eee, en iyi şekilde hizmet verebiliyor olman lazım. Ben geldiğim zaman dükkanın bir havası değişir mesela. Personelin bir kılık kıyafeti, oturuşu, duruşu değişir. <laughs> Bu hissiyatı her defasında müşteriler geldiğinde de bunu aynı şekilde yansıtmaları lazım. Doğru ürünü doğru kişiyle buluşturabilmek bir zanaat. Bir de bunu personel üç dört dakika içerisinde yapması lazım. Müşteriyi tanıyacak, selamlayacak. O enerjiyle yaratmış olduğu hissiyatla müşteriye o güven olgusunu yaratacak etrafta. Ürünlerini tanıtıp bir şekilde mutlu bir şekilde uğurlayacak.
Mutlu bir şekilde uğurluyor.
En büyük hedef bu. Müşteriyi tanımak.
Üçüncü de hem deneyimlediğim, hem okuduğum okulda, okuldan kaynaklı, hem annemden, babamdan gördüğüm bir şeyden bahsedeyim.
Hı hı.
Neymiş ya, çok merak ettim. <laughs> İyi girdin.
Şimdi aslında en önemli şey eskiden işletmelerde ürün önemliydi.
Hı. Hı hı.
Ürüne değer, yani ürün yapabilmek imkansız. Düşünsene. Hiç ekmek yapan bir yer yok. Ulaşım yok. Çok eski zamanlardan bahsediyorum.
Hı hı.
Ürünü yapabiliyorsan çok başarılıydın. Ondan sonra çok fazla rekabet arttı. Yakına olanlar arttı. Uzak dükkanlar arttı senin evine.
Hı hı.
O zaman da yer önemli oldu. Şimdi yer önemli oldu.
Hız yani, değil mi?
Mekan önemli oldu.
Aa.
Ürün önemliydi, product. Place önemliydi eskiden. Sonra dediler ki place'te de, o ortamda da bir sürü don, mesela bir sürü ekmekçi oldu. O zaman ne oldu? Rekabet arttı. Fiyat önemli oldu.
Promotion girdi işin içerisine.
Fiyat, fiyatın ötesine geçti adam, bir ekmek alıyorsun, ucuz alıyorsun, bir de yanında ekmek de hediye veriyor. Promosyonlara başladı insanlar. Promosyon önemli oldu. Ama yirmi birinci yüzyılın size nacizane pazarlama tavsiyesi ise o da beşinci P pazarlamadaki people, o da insanlar. İnsanlar yani bizler pazarlamadaki en önemli unsuruz artık. O yüzden bizler olaraktan pazarlamada birebir dokunuşla istediğin kadar dijital pazarlama yap, istediğin kadar fiyatını kır, en iyi dükkanını kur ama birebir ilişkin eğer kötüyse o insanlar seni tavsiye etmez.
Ben buna çok güzel bir örnek verebilirim aslında. Hani tabii e, yani bu kurma bir, tabii gerçek bir örnek olmayacak ama yaşadığım bir şey.
Lütfen kardeşim devam et.
Ama hayal ettim sanki sen bunu anlatırken. Yani düşünün ki sanki bu bütün olanakları sağlayan bir dondurmacımız var. Üst katta bizim komşularımıza bedava dondurma veriyoruz. Promosyonumuzu yapıyoruz. Lokasyon çok iyi, her şey çok iyi.
Ürün var, bedava.
Her şey bedava. Hani komşum olduğu için bedava veriyorum. Ama sen geldiğin zaman bizzat ben personel olarak sana, sen de müşteri olarak sana e, olabildiğince laf ediyorum.
Kötü davranıyorum.
Yanındaki misafirlerine kötü davranıyorum.
Ama bedava yiyorsun.
Karakterine laf ediyorum. Ama sınırsız dondurma da veriyorum sana.
Ha, gelmez.
Gelmem. Kendimi kötü hissederim. Mutluluğu satmıyorsunuz o zaman.
Mutlu olamıyorsun. on beş dakikalık deneyimi başka bir dondurmacı alırsın.
Aynen.
O yüzden en büyük tavsiyelerimden biri, üçüncüsü de bu olur bence bizim verebileceğimiz. Birebir insan iletişimi çok önemli.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok çok keyifli bir sohbetti bence. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani insanlar bence girişimcilere bence tavsiyeler olaraktan kendilerine güvensinler. Her ne kadar stabil olmayan bir ülkede yaşasak da kendilerine güvendikleri vakit başaramayacakları hiçbir şey yok. Şansları herkesin yanında olsun. Ya son olarak izleyicilerimize bir tavsiyem olacak. Özellikle de babamdan aldığım, dedemden gördüğüm bir tavsiye. Ve umarım herkesin de faydasına olacaktır. Dedem bize hep şöyle söylerdi, babam da sürekli tekrarlardı. İşin ehli olmak arkadaşlar çok kolay. Sonuçta hiçbirimiz CERN'de atom parçalamıyoruz. Bir şekilde ben bir ayda öğrenebilirim. Sen on beş günde öğrenebilirsin. Ya da üç ayda biri öğrenebilir. Hiç önemli değil. Yani işin ehli olmak burada asıl mesele değil.
Herkesin aslında oluşması gereken konu işin esnafı olmak. İşin ehli olmak kolay, önemli olan işin esnafı olmak. İletişim çok önemli, İletişim çağındayız. Birebir dokunmak çok önemli ve güzel anılar oluşturmak önemli. Çok teşekkürler bizi ağırladığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Çok çok da keyif aldım bu sohbetten. İzleyicilerimiz için hatırlatmış olalım. Hackquarters ile alakalı daha fazla bilgi edinmek isterseniz açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Ayrıca bunun gibi bir sonraki videolarımıza erişmek için de lütfen kanalımıza abone olun.
Görüşürüz. Mua. <laughs>